Evet değerli izleyiciler, ee, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Yayınımızı Rize Merkez'den Recep Tayyip Erdoğan Tıp Fakültesinden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda da çocukluk arkadaşım, hem aynı memleketli e, hoca arkadaşım var. Hüseyin Yılmaz hocam da. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam şöyle tokalaşalım, e, hasretlik hem giderelim. E, telefonlaşıyoruz ama e, yüz yüze devamlı gelemiyoruz. Hocam önce bir tanıyalım sizi kısa ve öz. E, isim, soy isim, memleket neresi?
Adım Hüseyin Yılmaz.
Evet.
Rize e, Muradiye e, beldesinden, Orta Mahalle'den, Deli Hasanlı Mahallesi'nden.
Kimin oğlu?
E, Hızır Yılmaz ve Sebahat Yılmaz'dan doğma.
Evet. Yılmaz. Evet.
E,
Kaç kardeşsiniz hocam? Ben sorayım, hem cenaze yetişeceğiz.
evet.
E, onları da evet.
E, ben ben bu arada e, bu e, na, az önceki şey iptal mi oldu?
Heh, onu o, evet şu anda yeni yayın yapıyoruz.
Ha. E, ben bu arada bu nazik da şeyiniz için, ziyaretiniz için kendinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olasın hocam.
Ayaklarına sağlık. E, ve gelmişken Cenab-ı Allah anana babana rahmet etsin.
Allah razı olsun.
E, ananızı kaybettiniz. E, hakikaten e, insanın ebeveynini kaybetmesi büyük bir e, üzücü bir olay. Cenab-ı Allah mekanlarını cennet etsin.
Ha.
E, mekanlarını nur etsin. Kur'an nuruyla nurlandırsın.
Allah razı olsun hocam.
E, bütün ölmüşlerimizin inşallah.
Sağ olasın.
E,
Hocam, e, diğer konulara geçeceğiz. Kaç kardeşsiniz? Onu da e, söyleyeyim burada yayında izleyiciler açısından hem hatırlamasın. Siz kendiniz.
dört, e, dört erkek kardeş, üç kız kardeşimiz var.
Evet. Evet.
Hı?
E, abilerine sevgiler gönderiyoruz.
A, a, abilerimiz var. Musa abim var.
<clears throat> Evet.
Ali abim var.
Evet. Hüseyin hocam.
Hı.
E, evet.
Ramazan kardeşim var.
E, şimdi e, İmam Hatip'te beraber okuduk. İmam Hatip'te beraber okuduk.
Evet.
E, ben ayrıldım. Ayrılmamın sebebi onu da anlatalım. Bir anı kalsın. E, kopya çekerken yakalandık. Herkes kopya çekiyordu. İşte vesile ama şükürler olsun. E, hocalar bana dedi sana on gün kafa izni. E, bu İmam Hatip'i bırakma, güzel de okuyordum biliyorsun. E, işte bir sefer soğuduk, e, ayrıldık ama şükür olsun e, kendimizi bozmadık. E, siz maşallah devam ettirdiniz. E, güzel konuma geldiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, yani e, çünkü e, ilimi öğretiyorsunuz. E, en önemli olan o. E, sizinle de bir anımız vardı. Onu bana sen anlat o şey işini de. E, onu ben devamlı evet.
Evet. E, tabii ki İmam, İmam Hatip'ten sonra, e, İmam Hatip bittikten sonra biz e, bu arada bir Mısır'a gittik.
O ya, ya. Evet.
E, Mısır'da El Ezher Üniversitesi'ni e, Tefsir Usulü Din bölümünden mezun oldum. Akabinde Avrupa'da, e, Almanya'da, Hollanda'da görevlerimiz oldu. Tekrar yurt dışından e, ülkemize döndükten sonra bir müddet e, okullarda derslere girdim.
E, doksan altı yılında e, Diyanet'e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda göreve başladım. E, yaklaşık yirmi yıl Rize Merkez Şeyh Camisi'nde e, imamlık yaptım. Ve akabinde e, kurum değiştirmek e, zorunda kaldık. E, bu rotasyon meselesi yüzünden.
Evet.
E, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ne fakülte sekreteri olarak e, göreve başladım.
Göreve başladı. Ne kadar oldu burada?
Tabii yaklaşık buraya geleli bir yıl oldu.
Bir.
E, Miraç kardeşimizle biz e, geçmişe dayalı anılarımız var, hatıralarımız var. E, unutmadığım ve hiçbir zaman e, unutamayacağım e, din dersi öğretmenimiz vardı. Mevlüt Kandıra.
Allah rahmet eylesin.
Ada, ona, Cenab-ı Allah ona da yaşıyor.
Yaşıyor değil mi hocam?
Allah ona selametlik versin, sağlık versin.
Allah sağ olun.
Kendileri e, herhalde birinci veya ikinci sınıfta olacaktı.
İkincisi.
İkinci sınıfta mıydı?
Evet.
E, o zaman yıllık ödev e, ödevler yapılırdı. Yıllık ödev olarak da o hocamız, Mevlüt hocamız sınıf e, tutmuş olduğumuz din dersi defterlerine bakardı. Benim de defterim çok güzeldi. Çok e, tertipliydim ben de. Bu Miraç kardeşim dedi bana ki ya böyle böyle Hüseyin ver defterini ver bana da ben e, eksiklerimi tamamlayayım. Kendi defterimi tamamlayayım. O arada Miraç ne yapsın o arada? Miraç benim defterimin e, üstümü, ismini siler, benim ismimi siler, kendi ismini yazar. Çünkü zor durumda. Ne yapar? Kendi sınıf, e, kendi ödevi olarak, kendi yıllık ödevi olarak e, Mevlüt hocamıza takdim eder, notunu alır. Çok ilginç. O hocamız da Allah selamet versin her sayfasında böyle imza atar. Her sayfasında. Dersin akabinde Miraç geldi, kardeşimiz geldi. Dedi ki ya Hüseyin böyle böyle e, ben de senin defterini gösterdim. Kendi defterim diye. Ne yapacağız şimdi? E ben tabii öğrenci ne yapacağız? Ben tabii tutuştum. Bu sefer başladım onu silmeye. E, imzaları silmeye. Hemen akabindeki ders aynı hocamız bizim dersimize gelecek. Ve dersimize geldi hocamız. Dedi ki herkes e, defterlerini çıkarsın, yıllık ödev olarak notları vereceğim. Sıraya geldi geldi. dokuz yüz altmış beş numaralı öğrenci dedi. Ben de kalktım gittim. Defterimi e, kontrol ediyor. Baktı ki ben buna hep imza atmışım. Böyle bir şey olur mu? O zaman bu, bu başkasından aldı. Dedi ki bunu kimden aldın dedi. Dedim hocam böyle böyle bu defter benimdi. Arkadaşıma verdim. O da size göstermiş kendi defteri diye. Ama benim burada suçum yok. Orada tabii ki beni bir tokatladı tabii. Hiç unutmuyorum. Allah selamet versin. Ama e, tabii yanlış. E, araştırması gerekirdi. E, e.
Biz cayazdık o zaman. Cayazdık o zaman.
Ve akabinde zil çaldı. Onu da ifade edeyim. Akabinde zil çaldı. Dedi ki o zaman hani gidelim öteki sınıfa. Hatırlıyorsun.
Hmm.
E, gittik sınıfa. E, dedi ki Miraç gel bakayım buraya. Çünkü ben de ağladım. Yani sınıfta dayak, böyle bana dayak tokat atınca e, hem tokat attı hem de ağ, hem de ağladım.
Ben de dayak yedim mi acaba?
Ve akabinde hemen bunların sınıfa gittik. E, sınıfında e, sınıf, sınıfında
Beş Evet.
e, dedi ki Miraç bu defter kimin dedi.
Bunun dedim.
Miraç dedi ki hocam, hocam dedi bu defter e, Hüseyin kardeşimizin.
Hata bunun.
E, ben hata benim. Ama bunun üzerine Allah sizi inandırsın.
Ben de dayak yedim, unuttum ya.
O Allah Miraç'ı bir dövdü, dövdü, dövdü. Ben, ben doğrusu rahat, ben de rahatladım yani. Çünkü çünkü dayağı ben Miraç yüzünden, Miraç kardeşimiz yüzünden dayağı yedim.
Rahatladım. Evet. Evet.
Ama hepsi güzel.
Unutamıyor değil mi hocam?
Hepsi hepsi güzel. Bütün anılar güzel.
Evet.
Ee, Cenab-ı Allah sağlık versin kendilerine, hepimize inşallah.
Sağ olasın hocam.
Ee, Cenab-ı Allah bundan sonraki hayatımıza e, huzur, mutluluk versin. E, kulluk üzere e, bir hayat yaşamamızı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Sağ olasın. Kamerada kim? İsim soy isim alayım. Kamera isim soy isim.
Ömer Doğan.
Ömer Doğan değerli izleyiciler. Kamerada Ömer Doğan hocamız.
Ömer Doğan Bey de bizim buradaki memurumuz, e, çok değerli kardeşimiz.
Memur.
Yani bizim bizim hem sağ hem elimiz, gözümüz.
Sağ olasın. Ne güzel. Evet. Sağ olsun, kamerayı ona verdik. Ömer hocamıza.
Mersin'in kendileri. Evet.
Mersin'e mi? Mersin'e de selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hüseyin hocam, e, kaç çocuk var onu da e, unutmadan soralım.
Evet, e, ben yaklaşık e, on sekiz yıllık evliyim.
Evet.
E, eşim e, yine bizim kendi e, köyümüzden, sizin de akrabanız olur.
Celal amcamızı.
Yoğuz'un Celal'ın, e, Celal'dan, Emine'den doğma e, Hatice e, Yılmaz.
Allah rahmet eylesin. Ona. Evet. Hatice, e, Hanım Hatice.
E, evet.
E, kaç çocuk vardı?
E, dört kızım var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Dört kızım Sayha, e, Safa Merve, e, Zeynep Berra ve Hatice İmran adında dört tane e, kızım var.
Maşallah. Ne güzel.
Cenab-ı Allah kızlarımı hayırlı eylesin.
Sen
Bütün e, izleyicilerin, bütün e, etrafımızdaki dostlarımızın, yarenlerimizin evlatlarını hayırlı eylesin.
Amin. Kız o.
Nesillerini, nefislerini muha- muhafaza eylesin inşallah.
Amin. Kız oğlan da böyle iyi yetiştirin, cennetliktir dediğin gibi.
Evet. İyi, iyi. Efendimiz hadis-i şerifidir.
Evladım hayırlısı. Evet.
Efendimiz hadis-i şerifidir. Her kim üç kız yetiştirir, İslam'a göre, Kur'an'a göre yetiştirirse, e, onlar da hayırlı şekilde ömürlerini idame ettirirlerse, e, o kulumu cennete vaat ediyorum diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifidir.
Hı. Bu arada e, kayınçolarına da Ahmet abi, İsmail hepsine e, tüm unutamadığımız e, değerli izleyiciler, Hüseyin Hocam, e, hoca arkadaşlarım var.
Evet. Hepsine selam. Hepsine saygı, hürmetlerimi sunuyorum hepsine. Kardeşlerim.
E, onlara da selam gönderebilirsin burada. Avrupa'da, Amerika'da. Onları siz söyleyin.
E, tabii ki e, yaş, yaşımız kırk beşi geçti, kırk altı civarında yaşımız.
Evet. Evet.
E, ö,
Benim e, aramızda ben İmam Hatip'le e, geç başladım. Ben e, elli bire aramızda iki iki üç yaş var.
siz geç başlamıştınız. Siz, siz geç başlamıştınız.
O kadar.
Evet, evet.
Şimdi. Evet.
E, tabii ki bu arada e, bütün e, tanıdıklarımıza, tanımadıklarımıza, e, bu ana kadar gelinceye kadar çok, çok dostlarımız oldu, arkadaşlarımız oldu.
Evet. Hı.
E, hocalık vasfıyla çok e, değişik yerlerde görevde yaptık. E, sohbetler ettik, vaazlar ettik. E, Arabuluculuğu yaptık. E, Cenab-ı Allah inşallah e, kardeşlerimizi hayır eylesin.
Amin.
E, bu arada bütün dostlarımıza, e, dostluk kadar, arkadaşlık kadar e, güzel bir şey yok. Cenab-ı Allah inşallah dostluklarımızı daim eylesin.
Amin.
Bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize saygı, sevgi ve muhabbetlerimizi e, sunuyoruz, arz ediyoruz.
Sağ olasın hocam.
E, dedim ya, dünya hayatı gelip geçici. Sizler de e, cenaze vesilesiyle, annenizin rahmetin cenaze vesilesiyle geldiniz. E, Cenab-ı Allah e, rahmet eylesin dediğim gibi. E, Üstad Necip Fazıl, ölüm ölene bayram, bayramda sevinmek var. Oh ne güzel bayramda tahta ata binmek var. Ve yine Necip Fazıl, ben Necip Fazıl hayranıyım bu arada. Ben Necip Fazıl, Akif hayranıyım. Ee, ve yine Necip Fazıl, veren de o, alan da nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek. Hepimiz bu dünyada emanet e, taşıyoruz.
Doğru.
E, belli bir ömür bize biçilmiş. Önemli olan bu hayatımızda e, kulluk üzere hayatımızı idame, idame ettirmek, insanlara e, faydalı olmak, insanlara yardımcı olmak.
Hocam bu ziyaret konusunda konusunda bir açıklama yapar mısın?
Ya,
Yani insanları ziyaret etme konusunda, kabir ziyareti yapma konusunda, hasta ziyareti yapma konusunda o konuda bir bilgi verir misin halkımıza?
tabii ki bizim için ölçü nedir? Kur'an'dır. Bizim için ölçü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle sıla-i rahim diyoruz. Ee, akrabayı ziyaret noktasında. Allah'ın Resulü buyuruyor, sıla-i rahim ediniz. Zira sıla-i rahim etmek ömrü uzatır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Bu hadiste var. Ben evet.
Bu, bu hadis-i şeriftir. Ama Kur'an-ı Kerim'de de ayet-i kerimede ömür ne uzar ne eksilir. Ne dakika ne saniye ne salise ileri geri gider. Sanki burada e, ayetle hadis noktasında bir çatışma var? Hayır. Tahric ilmine baktığımız zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini e, araştırdığımız zaman, tefsirini yaptığım baktığımız zaman orada buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, sıla-i rahim yapın, zira sıla-i rahim yapmak, akrabayı ziyaret etmek ömrü uzatır.
Olmaz.
Bundan kasıt nedir? Ömür bereketlenir. Kişi dostunu gördüğü zaman, akrabasını gördüğü zaman mutlu olur, huzurlu olur. Selam verir, selamun aleyküm, o sana selam verir, o sana dua eder, e, sen ona dua edersin, e, bir muhabbet gelişir. E, orada birbirine hakkı tavsiye edersin. Yani e, adeta ashabın yaptığı gibi, sahabelerin yaptığı gibi yapabilirsek ne mutlu.
Bak ben ben evet, evet.
Hani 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 e, Öyle diyor Vel Asri suresinin tefsirinde. Halik'in na mütenahi adı var, en başı hak, ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak.
Doğru.
Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i vel Asri okurmuş, bu neden? Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah, başta imani hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat, işte kuzum insanlık, insanlık.
Evet.
Dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Burada sahabi birbirini görmek için, birbirini selamlamak için adeta sokaklara çıkıyor. Evine oturmuyor kuru kuruya.
Evet. Ben şimdi evet.
Akrabaları ziyaret ediyor, selamlaşıyor, hakkı tavsiye ediyor. Dünyanın gelip geçici olduğunu tavsiye ediyor. Aklımızı başımıza almamızı.
Evet.
Evet, buyurun.
Hocam e, cenaze olaysı biliyorsun.
Evet.
Değerli izleyiciler, memlekete devamlı gelemiyoruz tabii. İşimiz, gücümüz. İstanbul'da yaşıyoruz. Ama aklımız burada. Geldiğimiz zaman da böyle dostları ziyaret ediyoruz. Kabir ziyareti. Ben Hüseyin hocamın babası sağ olduğu zaman çocukluğumdan beri ziyareti hiç ihmal etmem. Özellikle evlerinde bayramlaşırdım.
Güzel bir hasat.
Hocam da onu bilir. Bu kabir ziyareti. Ee, yayınlarımız da bin dokuz yüz doksan sekizden beri devam ediyor. Çok vefat edenler var. Hocam bu yayın konusunda ne söylemek istersin? Çünkü insanoğlu ölü gidiyor, torunu torunu izliyor.
Şimdi a- a- hakikaten ben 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 zaman zaman sizleri takip ediyorum.
Evet.
E, dikkatimi çekmiştir. E, bazıları e, bazıları da e, ölmüş oluyor.
Nasıl sizce bu yayınlar? Evet.
Öldükten sonra onları şey veriyorsun.
Evet. Daha değerli oluyor.
İyi bir iyi bir hatıra oluyor. Ki az önce de ifade ettik. Tabii ki sıla-i rahim de güzel.
Evet.
E, ölü e, kabir ziyareti de güzel. Peygamber Efendimiz kabirleri ziyaret edin. Ziyar, zira kabir ziyareti insana ölümü hatırlatır.
Evet.
Ya, ya o, o, o kabilince.
Tabii.
Ama bu, ben doğrusu merak etmiştim. E, bu bir Miraç kardeşimiz bu çekimleri neyle, kamerayla mı yapıyor Miraç T V'de falan? Ama e, öyle var mı?
Var. Yok, büyük kameramız kullanmak, kamera var, kullanıyoruz.
<laughs>
Şimdi e, devamlı büyük kamerayı taşıyamıyoruz ama e, bu kamerayla da biz o andaki e, zamanı değerlendiriyoruz.
Evet, evet.
İki dakika sonra ne olacağımız belli değil. Bak genç kardeşimiz Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
E, İstanbul'da geldiği zaman tesadüf yayına aldık onu. Bir görüntüsü kaldı. İcabında hanım olsun, kardeşi olsun. E biz öyle gideceğiz. Bir şekli şevanı, benim merhum babamın bile çekimleri var yani. E, Rize'yi tanıtım yaparken. Keşke babanın zamanında öyle bir şey olurdu.
Evet.
Şimdi hocamla evet.
Tabii, tabii hatıra, hatıra. Şimdi benim aklıma geldi ki Miraç kardeşimiz genelde hep ölüleri şey yapıyor.
Acaba
Biz de şimdi ölürüz inşallah hayırlısıyla da.
yok, Allah gezi, Allah gezinden hocam.
<laughs>
Bak özellikle aradım sizi. Ben şey dedim.
Çok teşekkür ederim.
Geldim özellikle.
Benim, benim de inan ki e, aklımdaydı. Yani İstanbul'a gelir, yani gelirsen e,
Evet.
Hocam.
Eğer e, münasip olsaydı e, mutlaka size uğrayacaktım.
Biliyorum. Her zaman. Tabii tabii.
Yani e, size
Hocam beni yıllardır tanırsın yani biz insanları hep seviyoruz.
Allah razı olsun.
Bir, bir, e, hayvan, kedi olsun olsun öldüğü zaman bile üzülen bir insanım. Arkadaşım olsun ne bileyim bu ben de böyle yani ağlayanla ağlıyorum, gülenle gülüyorum.
Ve, ve yine tabii biz hocayız. Biz bu konuları hep ayet hadisle biz e, tefsir edeceğiz.
Evet. Evet.
La tedhulunel cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu.
Evet. Evet.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz.
Doğru.
Birbirinizi sevmedikçe de hakiki manada iman etmiş sayılmazsınız, olamazsınız.
Hüseyin Hocam. C- e, ta Evet.
Ela edullukum bi şeyin izâ fa'altumuhu tehabebtum.
Evet.
O zaman ben size bir şey haber vereyim, onu çokça yapın, birbirini seversiniz. Efşus selame beynekum. Arada selamı yayın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Şimdi değerli izleyiciler, e, hocamla Muradiye Köyü'nde cenaze gene var. İkindi namazına kalkacak.
Bayram ee, Bayram Sarı var.
E, Ali Sarı Mehmet galiba mes- mesaj verdi bana.
Sümer, Sümer mağazasının e, sahiplerinden onun abisi vefat etmiş.
He. Evet. Allah rahmet eylesin.
İnşallah onun cenazesine gideceğiz Allah nasip ederse.
Evet. Evet. Değerli izleyiciler, yayınımızı Rize e, Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan Tıp Fakültesinden değerli çocukluk arkadaşım, sevdiğim değerli Hüseyin Hoca Yılmaz Hoca arkadaşımla gerçekleştirdik. Ee, Rize'den herkese, tüm bizleri izleyenlere kucak dolusu selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Hocam son olarak ne söylemek istiyorsun?
Tabii e, Cenab-ı Allah, tabii dua edelim. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. E, birbirlerimizi sevmemizi, saygı duymamızı nasip eylesin. E, özellikle burada yani devletimize dua etmemiz gerekir. Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza dua etmemiz gerekir. Ki e, hakikaten nereden nereye geldik? Bunları iyi tefekkür, iyi tedebbür etmemiz gerekir.
Evet.
E, Cenab-ı Allah ömrümüzü hayır eylesin. Bundaki sonraki hayatımızda bizlere sağlık, sıhhat, afiyet, kulluk üzere bir yaşam bizlere nasip eylesin.
Sağ olun. Bu arada e, mübarek yerdeydin, Arabistan'daydın. E, şekerimizi e, aldık, zemzem suyumuzu içtik.
Evet. Zemzemimizi.
Allah kabul etsin.
<laughs> Allah ecmaîn.
Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin.
Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah tekrar gitmeyi nasip eylesin.
Hocam şöyle, şöyle bir canla tokalaşalım.
Çünkü ben e, yaklaşık beşe yakın hacca gittim.
Amin.
Yaklaşık on altı on yedi defa umreye gittik. Yani Arapça e, bilgimiz e, sayesinde İnşallah.
İnşallah. Tamam hocam. Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ziyaretiniz için.
Kamerayı şöyle bir el sallayalım. E, yayından çıkabiliriz.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Rabbim afiyet versin.